Yani bu sadece Türkiye'de gerçekleşebilir. Şimdi bir tane fil kabız oluyor. Sen Hababam sınıfından gördüğün teknikle ona müsil veriyorsun. Yani adam zaten kaç ton, o bir de o dışkının altında eziliyorsun. Bravo. Ya o olay Almanya'da geçiyor. Yalnız adam Türk. Yani yine Türkiye'nin bir parçasını, bir bölümünü taşıyor adam vücudunda. Yani zaten başka türlü olmaz. Sonra bekliyorum böyle. Bankamatikte sıra bekliyorum. Parayı çekeceğim. Ya 10 dakika oldu. Dedim ki adama, birader orası burası dedim internet kafe mi ya? Ya bir insan 10 dakika bankamatikte ne yapabilir ya? Allah Allah. Bak izlediğim bütün kokoreç videolarında aynı hareket. Böyle bıçağı alıyor, sallıyor, tak yere var filan. Ya tamam o yapıldı artık. O model, o sezon bitti. O sezon finalini verdi. Başka bir şeyler bulun artık ya. Biraz özgün olun ya. Ya bir ama kokoreç güzel.